Yaz Beauty'den herkese merhabalar. Bugün sizlere turuncu ombre ojeyi nasıl yaptığımı göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet, ben öncelikle Kodi'nin Ultra Bond Primer'ını sürmekle başlıyorum. Bu primer'ı çok yoğun bir biçimde sürmüyorum. Zaten kalıcı ojelerde hiçbir primer'ı çok yoğun bir biçimde tırnağa sürmemeniz gerekir. Çünkü kalıcı ojelerinizin atma riski olabilir. Yoğun sürüldüğü için tutmayabilir ojeniz. İkinci aşama olarak Kodi'nin Tea Rose Base Coat'ını uygulamaya başlıyorum. Burada base coat'u tırnağa iyice yediriyorum ve çok ince bir biçimde uyguluyorum. Çünkü kişinin kendi tırnaklarının zarar görmesini istemiyorum. Ultraviyoleye girdiğinde tırnaklarda eğer base coat'u kalın uygularsam yanma olabilir. Yani kişi işte canım yandı ya da ne kadar çok ısındı gibi söylemlerde bulunuyorsa bilin ki base coat'u çok kalın uygulamışsınızdır. Lütfen base coat'ları kalın uygulamayın. Base coat'umuzu bütün tırnaklarımıza ince bir katman şeklinde uyguladıktan sonra bir taban renk oje süreceğiz ve ardından ombre işlemine geçeceğiz. Daha öncesinde bu işlemi ben bir model üzerinde göstermiştim. Takma tırnak üzerinde göstermiştim. Size canlı canlı da göstermek istedim danışanlarıma nasıl uyguladığımı. Evet, base coat işlemimiz bitti. Şimdi taban renk uyguluyoruz. Kodi'nin yirmi C N kodlu ojesini kullanacağız. Burada çok ince bir katman sürüyorum. Çünkü tırnakta sadece geçiş sağlasın diye böyle bir ton kullandım. Turuncu uygulayacağımız için uçlarına çok koyu görünsün istemiyorum tabanın. Sadece temiz durması yeterli. İnce bir kat. Evet. yirmi C N'nin üzerine ben matlaştırıcı sürdüm ve danışanıma daha öncesinde işlemi göstermek için bir deneme yaptım. O kısımları kestim tabii ki videodan. Danışanım turuncuyu beğendi ve uygulamaya başlıyoruz. Hiç acele etmeden küçük küçük ufak ufak dokunduruyorum. Zaten daha önceki videoda da göstermiştim nasıl uyguladığımı. Burada canlı model üstünde uygulamayı daha net bir biçimde görebilirsiniz. Bu arada ben ombre ojeleri çok seviyorum. Kendim de bir dönem kullanmıştım. Yani çok güzel, çok şık duruyor. Hangi renkle yaparsanız yapın bence harika görünüyorlar. Evet. Hiç acele etmeden ufak ufak uyguluyorsunuz.
Burada eğer acele ederseniz tırnak yüzeyinde süngerin izi kalıyor. Tabii biz alt kata matlaştırıcı sürdüğümüz için bu iz durumunu minimuma indiriyoruz. Yani geçiş daha güzel duruyor. Ben zaten ilk etapta böyle bir kat geçeceğim. İnce bir kat turuncu geçtim. Siz de fark etmişsinizdir. Sonrasında bir tık daha üstünden uç kısımlarına doğru tekrar geçiş yapacağım ki rengim biraz daha belirgin olsun ve tırnak yüzeyim kapansın. Yani tırnağın uzayan kısmı tamamen kapansın. Tırnak daha da uzadığında belirgin olmasın diye. Çünkü danışanım zaten hani doktor, yani daha doğrusu öğrenci çok sık gelemiyor. Gelemediği için de böyle açık renkler tercih ediyor. Uzun süreli kullanabiliyor. Geçişleri kontrol ettiriyorum danışanıma. Şimdi ufak tefek düzeltmeler yapacağım. Evet. Geçişlerin güzel olmasını istiyorum. Ultraviyoleye koyuyoruz. Bu elde de yine aynı şekilde yavaş yavaş uygulamalar. Bakar mısınız geçişe? Ne kadar şık duruyor ki bu daha tek kat hali. Ben kenarlarını da hemen işlem esnasında siliyorum ki sonrasında silmesi daha zor oluyor. Hem de temiz çalışmış oluyorum. Bu arada arkadaşlar ben kalıcı oje yaparken eldiven kullanırken çok rahat edemiyorum. O yüzden çıkarıyorum. Hani eldivensiz işlem yapmıyorum gibi düşünmeyin. Bütün aşamaları eldivenle, yalnızca kalıcı oje aşamasını eldivensiz yapıyorum. Biraz daha turuncu renk alalım. Evet, ikinci kata başlayabiliriz şimdi. Bu sefer daha uç kısımlarına dokunduruyorum. Diplere doğru çok gelmiyorum ki geçişim kaybolmasın veya hepsi bir anda koyulaşmasın. Çünkü hepsinin bir anda koyulaşması demek hiçbir şekilde geçiş yapmamanız demek. Bu katı uç kısımlarına doğru uygularsanız yeterli olacaktır. Zaten ilkinde özendiğiniz için ikincisinde daha kolay yaparsınız. Sadece uç kısımlarını bir miktar dokundurmanız yeterli.
Hem bu katman daha hızlı oluyor. Yani ilk kat gibi çok uğraşmadan hemen bitirebiliyorsunuz ojenizi. Hem de bu süngeri kullanmak çok keyifli değil mi sizce de? Basit bir süngerden neler çıkıyor. Evet, hazır ombremiz. Danışanım baş parmaklarına benden iki tane kalp istedi. Siyah oje alacağım ve bununla iki tane minik kalp yapacağım. Ojemi paletime koydum. Ben dot kullanıyorum kalp yaparken. Minicik olacak zaten. Elimle çizmektense dotla hemen iki nokta koyup uçlarını birleştirmek daha kolay. Önce istenilen noktaya hemen dotla iki nokta bırakıyorum. Evet. Sonra ince uçlu bir fırça yardımıyla koyduğum noktaları uçlarından birleştiriyorum. Ve evet, kalbimiz hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Her gün yeni nail art videoları atmayı planlıyorum. Destek olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.